Böyle mi?
Hadi yap bakalım. Tamam, başka şekiller göster şimdi bize. Tamam, şimdi başka bir şekil yapabilirsin.
Aynı Minecraft karakterleri gibi.
Evet.
Sen Minecraft oynamayı biliyor musun? Geçen sefer öğretmiştim değil mi? Pasta alırken. Ama siz senin de yedin benim pastamı.
Minecraft'taki hangi karaktere benzedi bu?
Hani kocaman bir şey var ya işte. Ona vurunca öldürüyor. Sonra da en baştan başlıyor. İşte o karakterde.
Bu arada Minecraft karakterlerinde bir tane dünya var ya, işte bu dünyanın içinde şeyler var. Hani dedene gidince şey vardı ya, bir şey sıfır bir Ali vardı. Sonra da başka bir şey daha vardı.
Merhaba.
Vurayım mı?
Hadi boz onu. Şimdi bize başka bir şekil yap.
Başka şekilde bilmiyorum. Çünkü de
Kaç katlı olacak bu?
çok. Şu kadar metre. Şu kadar.
Tamam. Devam et.
Ama fazlasını kaybettiğim için farklı yapamıyoruz değil mi?
Evet.
Bunu mu diyordun sen?
Evet, bunu çok güzel yapıyorsun. Devam et bakalım.
<laughs> Evini yapacaktın sen de değil mi kendini? Ay şimdi de ben senin gibi oldum. En son diğer arabada yapmıştım ya, işte onun bir arkasına vurmuştum, bozulmuştu. <laughs> Robotik gibi.
Evet.
Sen robotik anne, sen çok komiksin. Tamam da kayıyor orada.
Bu da Kazım Usta'nın.
Oluşmuş. Oraya yağmur girebilir.
Kimin evi burası?
Kazım sana.
Hmm. Hadi devam et.
Şura çöktü.
Tamam, bir şey olmaz. Devam et.
Hem de delik oluştu.
Tamam, devam et.
Zaten Kazım Usta kötü biri değil mi? Ölse işine yağmur girebilir mi?
Hı hı.
Girince de boğazın değil mi?
Sen Kazım Usta şarkısını biliyor musun?
Biliyorum. Hadi söyle de bana da öğret. Ne dediğim anlaşılmadı mı? Ha? Buraya da fakirler ailesinde de olsun mu?
Olsun.
Sen onları seviyor musun? He? He?
Yok anneciğim.
Onları sevmiyor musun sen? Ben seviyorum.
Aa.
Olmadı. Ben olmadı. Yarın söyledim unuttum. Hadi şimdi söyle. Bildim hadi. Unutuyorum bazen anne. Küçücük bir çıktım. Topumun peşinden koşturdum. Koştum koştum çok yoruldum. Bir gün bir çığlık sesi duydum. Pencereden gördüm bir anda bir kötü bir adam var orada. Rengi gizli gizli gidişler. Hemen hemen. Bu kadar mıydı? Ama ben bu kadar bildim, öbürsünü bunu bilmiyorum. Bu kadar bitti. Şimdi asansör yapacağım. Wow! Böyle mi?
İçine de bir insan koyalım.
Kazım oldu mu?
Olsun. Hangisi Kazım Usta?
Ya da tum tum tadı savuranın ev mı?
Hadi bu Kazım Usta'nın evi olsun. Kazım Usta yakala beni.
Asansörden çıksın. Asansör daha çabuk çıkar. Ama kenardan çıkamaz. Sana demiştim, attan kaçtı gitti.
Anne oraya bir kapı. Başlayayım mı? Hı? Tamam. Bir dakika yapıştı. Sen doğru uyuyacak mı? Kazandı. Değil mi?
Evet, bakayım yanına.
Wow!
Uhu.
Şimdi hızlıca kapatacağız. Uyudu orada da. Asender de yukarıda kalmış. Ama çökebilir Asender değil mi? Yerden çek. <laughs> Dağıldı herhalde.